Riskleri bilinen, çözümü ortada olan bu yolda yaşanan her can kaybı iktidarın sorumluluğudur.
Mersin'de 3 genç kızın hayatını kaybettiği, bir gencinse yoğun bakımda yaşam mücadelesi verdiği D-400 Karayolu faciası bu kez Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsüne taşındı.
Daha geçen hafta D-400 karayolunda meydana gelen kazada 3 gencimizi kaybettik.
CHP Mersin Milletvekili Gülcan Kış, genel kurulda yaptığı konuşmada D-400 için sert ifadeler kullandı.
D-400 karayolu Mersin için artık bir ulaşım hattı değil, ölüm hattına dönüşmüştür.
Geçtiğimiz hafta Bekirde Kavşağı'nda yaşanan kazayı hatırlatan Kış, kürsüden ailelerle yaptığı görüşmeyi anlattı.
Ailelerine taziye ziyaretimde bir anneyle bir babayla yüz yüze geldiğinizde kurduğum her cümlenin ne kadar ağır olduğunu anlıyorsunuz.
Geçtiğimiz günlerde ise Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer konuşmuştu.
Lütfen Karayolları Genel Müdürlüğü buraya bir an önce el atmalı. Mersin için çok uygun bir yol değil artık. Yani görüntüsü itibariyle, güvenliği itibariyle.
Yolun büyükşehir sorumluluğunda olmadığını vurgulayan Seçer, buna rağmen sorunları her platformda dile getirdiklerini söyledi.
D-400 karayolu büyük şehir sınırları içerisinde değil. Ama ben hiçbir zaman o tarlaya dönen, hani köy yolu bile demiyorum, tarlaya dönen yol için böyle çok aşırı bir eleştiride bulunmadım. Ama her zaman tavsiyelerde bulundum.
Seçer'in açıklamalarının ardından CHP'li Gülcan Kış, D-400'ü Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na taşıdı. Kış, kürsüden çok net konuştu.
D-400 karayolu Mersin için artık bir ulaşım hattı değil, ölüm hattına dönüşmüştür. Mecliste defalarca konuştum, uyardım, acil dedim. Ama bugün hala aynı noktada, aynı ihmal zincirinin sonuçlarını yaşıyoruz.